Oldu.
Evet, sıcak gerçekten.
Kanka bir şey diyeceğim. Hiçbir şey hissetmeyeceğim bir işlem için fazla anksiyete göstermiyor musun sence de?
Bu tarafını isterseniz diğer tarafı.
Bu suratın çok komik.
Siz böyle aslında şöyle durursanız daha iyi olur. İlk önce temizlemeyi şey yapıyoruz. Bir lokal anestezi yapacağım. Bir iğne yapıyorum, bir iğnesini yapıyorum. Tercih var mı? Yok, sprey değil. Lokal anestezi yine hafif böyle sprey gibi. Hafif süren bir şey değil. Bir iğne yaptıracağım. Çünkü iğnesi olan yeni çıktı. Bir 4-5 aylık var. Sonra o zaman dinlen yöntemlerini yapalım. Kıpırdamıyorsunuz.
Bak şu an şiddet yerinde kanka. Evet, bütün şeyim açıldı.
Dibimde şu anda. Hissettiniz mi?
Hangi renk raket bu?
Yeşil. 1.2 milim.
Bir şey hissettin mi?
Yok.
Dedim ben sana hiçbir şey hissetmiyorsun diye.
Hiçbir şey. Kıkırdak çok da tabancayla delimince. Üç kere deldirdim kıkırdağı da ben.
Evet.
Tabancayla deldirmeyin.
Tabancayla deldirmiş bir de. Ben de dedim aynı şeyi.
Hangi renk intraket diye sorduğunuza göre sağlıkçı olabilirsiniz.
Evet.
Tabancayı
Evet.
çok sakıncalı o tür yerler.
Ona rağmen almış yani risk. <laughs>
Ben ne bileyim, ben intraketle hiç...
Yine de piercing konusunda, işte kulak delimi konusunda tecrübesi yoktur, belki bilgisi yoktur.
Evet, aynen.
Ondan dolayı birçok yerde tabancayla yapıldığı için o da yaptırmış olabilir.
Aynen öyle, evet.
Tabancayla kıkırdak gibi hassas yerler, sinirlerin, venöz damarların geçtiği yerler sakıncalıdır kesinlikle.
Hı hı.
Tabancayla delinmemesi lazım. Birçok etkeni var zararlı. En başta tabancayla delimde yüzeye bir travmatik bir zarar veriyoruz. O yüzden kesinlikle iğneyi tercih ediyoruz.
Hiç acımadı, hiç hissetmedim ya.
Dedim ben sana. Zaten her türlü daha acısız oluyor.
Gerçekten.
Dünyadaki en acısız piercingleri kesinlikle ben yaparım. Daha acısını bilmiyorum.
Evet, bende de hiç acımadı.
İğnesiz olan daha acısız. Hafif iğneyi hissettin. İğnesiz olan da hiçbir şey hissetmiyorsun.
Yo, o da hiçbir şey, aynen.
O yeni bir şey ama onun biraz sesi var. Onu da şöyle göstereyim size.
Şöyle bir kurma koluyla bir basınç oluşturup içeride. Bu şekilde derinin altına veriyorsunuz. Burada hiçbir şey hissedilmiyor. Ama bunun arkadaşın tecrübesi var diye onun için bunu yaptım.
Evet, bunu ilk kez gördüm. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Rica ederim. Şimdi bazı yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler var kolaylıkla, problemsiz bir şekilde, hızlı bir şekilde iyileşmesi için. Öncelikle eller dokunmak, çevirmek, döndürmek, kurcalamak yok. Kulaklık kullanmıyoruz. Kulak içi veya kulak dışı kulaklık yok. Yani buraya takılacak bir şey yok. Aynı şekilde toparlaması 15-20 gün sürüyor.
Ne kadar süre?
15-20 gün kulaklık kullanmak, üzerine yatmak, bir yerlere takılması, çarpması, ellerle döndürmek, çevirmek, ittirmek, kurcalamak.
Bazı yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler var kolaylıkla, problemsiz bir şekilde, hızlı bir şekilde iyileşmesi için.
Hı hı.
Öncelikle eller dokunmak, çevirmek, döndürmek, kurcalamak yok.
Hı hı.
Kulaklık kullanmıyoruz. Kulak içi veya kulak dışı kulaklık yok. Yani buraya takılacak bir şey yok. Aynı şekilde toparlaması 15-20 gün sürüyor.
Ne kadar süre? Hı hı, tamam.
15-20 gün kulaklık kullanmak, üzerine yatmak, bir yerlere takılması, çarpması, ellerle döndürmek, çevirmek, ittirmek, kurcalamak, bunları yapmayalım kolay bir şekilde iyileşmesi için.
Tamam. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam. Tamam.
Günde bir kez her gün aynı saatte, mümkünse duş banyo saatinden önce şu ön tarafa batikon üzerine krem ya da sadece krem sürelim. Antibiyotikli yara kremi.
Tamam.
Marka olarak fark etmez.
Furacin var bende.
Antibiyotik antibiyotiktir. Olur.
Tamam.
Furacin, Terramycin, Fusidin, Bactroban, Tilcotilin.
Hı hı.
Şu ön tarafına sadece çok az sürseniz yeterli olur. Önlem amaçlı kullanıyoruz.
Hı hı.
Böyle leblebinin yarısı kadar taşın kenarına dokundurun. Bekleyin bir emilmesi için yarım saat, en fazla bir saat.
Tamam.
İyice emildikten sonra duşa gireceksiniz, duşa girin. Ama ilk günlerde suyla temasını yine olmaması için birkaç gün duş almayalım.
Tamam.
Birkaç gün saçlarını diğer taraftan yıkayarak duş alalım.
Tamam.
Böylelikle ilk günlerde biraz sudan temasından kaçınalım.
Kaçınsın. Tamam.
Duştan sonra ya da duşa girmeyecekseniz burada biriken kalan kremleri temizlemek lazım. Bunun için pamuğa biraz etil alkol ya da hafif kolonya ile nemlendirelim.
Hı hı.
Şöyle akıta akıta, dokuna dokuna, kibarca küpeyi fazla çekiştirmeden, zarar vermeden yüzeydeki kremimizi, batikonumuzu temizleyelim.
Tamam.
Bunu günde bir kez, 2 hafta, maksimum 3 hafta devam edelim.
Hı hı. Tamam.
Riskli süreyi geçirmiş olalım. Ondan sonra kolay kolay bir şey olmaz.
Tamam.
Tamam, üzerine böyle yatmaya çalış.
Hı hı.
Diğer tarafa yatmaya çalış.
Hı hı.
Takılma, çarpma, ellerle oynama, kurcalama olmasın. Herhangi bir şey olursa benimle irtibata geçebilirsin. Değiştirmek için lütfen yine bana gel.
Tamam.
İlk değişimlerde birlikte yapalım.
Tamam.